Bu çekim mekim olmasa biz burada Kurban Bayramı'nı anlatacağız. Deri toplamayı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a nasıl büyüklüğünde hamd ve sena olsun. Ona hamd ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu bize hidayet eyledi. Ve ahir zamanda ilk asırlarda onun dinine hizmet eden insanlar gibi dine hizmet etme aşkıyla inşallah, inşallah ben de dahil sinelerinizi, sinelerimizi imana hizmet aşkıyla, şevkiyle doldurduğu, mamur eyledi. Şu pazar günü herkes sağda solda nefsaniliğini ve cismaniliğini yaşarken sizleri bu ağaçların altında Cenab-ı Hakk'ın binbir isminin, tecellilerinin makesi sayabileceğimiz şu güzellikler kuşağında yine bir yandan dininize hizmet etme maksadıyla Kurban Bayramı nasıl değerlendirilmiş, onu gerçekten değerlendirip ortaya koymak üzere bir araya getirdi. Bunlar hepsi ayrı ayrı kuşakta birer nimettir ve bu nimetler şükür ister. Onu da Cenab-ı Hakk'ın ihsan edeceği başka bir fasılda müsaade buyurursa arz etmeyi düşünürüm. Ama burada arz etmek istediğim şey şudur. Sizler ve içinizde olmam itibariyle ben çok bahtiyar sayılırız.
Bizden evvel güzel günler geçmiştir. O güzel günler ister sizler tarafından, ister benim tarafımdan, isterse bu mevzuda bize fikir veren, ışık tutan, bizim duygularımızı ifade eden büyük söz sultanları tarafından ifade edilmiş, bazen ifade ederken inkisarla kıvranmış, iki büklüm olmuşlardır. Bazen burkulmuşlardır. Gelecek adına da beklentilerimiz vardır. Geçmişi onun dasitani sahneleriyle yad edip de beni evvel getireydin ne olurdu diye inkisarla bükülen insanlar vardır. Gül devrini bilseydim onun bülbül olurdum. Ya Rab beni evvel getireydin ne olurdu? Hangi nezih vicdan vardır ki? Bunları duyarken bu duygu, bu düşüncenin altında ezilmiş olmasın. Şanlı bir geçmiş ve şimdi harabeleri, baykuşları bile barındırmayan, yamalı bohça gibi koskocaman fakat perişan bir İslam dünyası. Geleceğe ait bir kısım yüksek ideallerle, mefkurelerle yer yer gerilir. O günler der, rengini bilmediğimiz o günlerden bahsederiz, çerçevesini bilemediğimiz o günlerden bahsederiz. İdealsiz insan olamaz. İnsan idealsiz olursa yaşayamaz. En azından cesedinin altında kalıp ezilmeden kurtulamaz. Bedeninin esiri olmadan kurtulamaz. İnsan yaşarsa yüksek mefkurelerle yaşar. Ben onu da kınamayacağım. O hepimizin beklediği şeydir. Beklediklerimizin aşrı mişarını görmek için bile ömrümüzün yarısını vermeye hazırız. Ben şahsen hayatımda bir kerecik olsun, bir tek gün Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hoşnut edebilecek stilde görmeye, hayatımın yarısını vermeye hazırdım. Ama 50 senelik hayatımda öyle bir gün görmedim. Çarşısıyla, pazarıyla, mektebiyle, medresesiyle, mabediyle görmedim. Gelecek adına bu türlü beklentilerimiz de mukaddestir. Bu mevzuda gösterilecek gayretler büyük ibadettir. Belki bu büyük meseleleri bekleyen sinelerimize göre Cenab-ı Hak, istidatlarımıza göre değil de o sinelerimize göre bize gelecekte büyük lütuflarda, ihsanlarda bulunacaktır. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. İnnemel a'malu bin niyat, ameller niyetlere göredir buyuruyor Hazreti Sadık-ı Masduk. Ama ben size bütün bunlardan sonra bir şey arz edeceğim. Ömer Hayyam gibi geçmiş gelecek masal hep demeyeceğim. Fakat size bir şey arz edeceğim. Geçmiş çok mukaddestir. Geçmiş Ravza-i Tahire ile sembolize edilir.
Orası Nabi'nin ifadesiyle metaf-ı kutsiyandır ve tutiya gibi tozunu toprağını gözümüze sürme çekeriz. Geçmiş bizim için odur ve çağımızda söz sultan öyle diyor. O bir mezar-ı ekber değildir. Peygamberane izam, evliya-i fiham, asfiya-i kiram efendilerimizin mübarek saltanatgahlarıdır tabir caizse. Gelecekte bizim yüksek ümniye demeyeceğim yüksek mefkurelerle dantela gibi örülmüş bir ideal dünyadır. O ideal dünyayı bekleyiş içinde cenneti burada yaşıyoruz. Onu beklerken, o istikamette gayret sarf ederken kendimizi cennetin yamaçlarında görüyoruz. Görmüyoruz diyen şu kalabalık, şu cemmi gafir içinde bir tek insanın çıkacağına ihtimal vermiyorum. Görüyoruz kendimizi cennetin yamaçlarında. Ufkum dar, tefekkür dünyam çok sığ olmakla beraber şurada, şu kutsi topluluk içinde buraya doğru adımlarımı atarken belki bir bakıma sanki ben o cennetin yamaçlarında geziyor gibi hissettim kendimi. Çünkü inşallah Allah'ın lütfuyla şahlanıp cennete girecek bir topluluğun içine doğru geliyorduk. İnşallah ötede başlarında bu topluluk benim topluluğum, bayrağı tutan elde benim elimdir diyecek Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sancağı altında da böyle toplanırsınız ama böyle değil. Bugün sağda solda dağınık, derbeder. Fakat inşallah bir gün derlenip toplanacak. Orada derlenip toplanma lütfuna vesile teşkil edebilecek şekilde sağlam, rası, rasin, sarsılmayacak, hadisin ifadesiyle bünyanı marsus gibi bir topluluk teşkil edecek, kendi çağıyla hesaplaşacak ve ruhu Seyyidül Enam'ı hoşnut edecek. Ondan sonra Hammadun olacak. Elinde Livaül Hamd olan Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa'nın bayrağı altında toplanacak. Bu topluluk mikro planda inşallah o topluluğa varmaya bir vesile olsun. Küçük de olsa bir vesile olsun. Bizden evvel o topluluğa ulaşmayı çok ağır şartlar altında ve çok pahalıya elde etme yoluna girmişlerdi. İstanbul'un fethinden Muhaç'taki yaka paça olmaya kadar, oradan Sırpsındağ'a kadar, oradan Mercidabık Karıdanya'ya kadar, oradan Çaldıran'a kadar. Hasımlarıyla göğüs göğüse kavga ederek yaka paça olarak o cennete, yani Livaül Hamd altında toplanan Hammadun topluluğu olmayı yakalamak için vesileler arıyorlar ve kavga veriyorlardı. Bizim şansımıza böylesi düştü.
Sizler için demeyeceğim, belki iradelerimiz fersizdi, belki gücümüz yeterli değildi. Onun için mücadelemizi Cenab-ı Hak bize götürebileceğimiz şekilde lütfetti, ihsan etti. Neticesi ölüm olan, neticesi hanumanın tarumar olması, mücadelelere bizi itmedi, zorlamadı. Bir bakıma belki ucuz mücadele yapıyoruz. Yapıyorsunuz daha doğrusu. Bu da sizde inkisar yapmasın. Allah yolunda yapılan hayrın büyüğüne küçüğüne bakılmaz. O yolda olduktan sonra bazen zerre dağlar kadar ağır olur. Ve öyle inanıyorum ki şu 20. asırda bu dalalet çağında sizler, karanlıkta ışık cilveleri göstermeye çalışan sizler, birlerinizi binler yapacak, zerrede güneşleri